Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ali Ayçil abi e, bayağı yumuşak görünen ama son derece sert bir eleştiri getirdi bana göre. Benim e, konuşmam bir ölçüde bu konuşmanın içeriğiyle e, aynı noktaya yöneliyor. Ama ben onun tam aksi bir yere meyledeceğim. E, bunu e, müsaadenizle e, izah edeyim. <clears throat> Sezai Karakoç'u e, okudukça, üzerinde düşündükçe, e, şiirlerinde ve yazılarında bir meseleyle çok meşgul olduğunu görüyorum. Bu mesele şu: Sezai Karakoç ölmüş ve hayatiyetini kaybetmiş bir düşünce dünyasının heykelleşmiş son çığlığı mı? Yani bir anıt mı? Yoksa eski bir medeniyetin bu çağda filiz veren taze bir sürgünü mü? Bu soru onun yazdıklarını okudukça beni meşgul eden bir soru. Bugünden bakıldığında bu soruya belki okurlarının büyük bir kısmı olumlu bir cevap verecektir. Sorunun cevabını bulmuş olduğunu düşünecektir. Ama onun yazdığı yıllarda bu soru bütün yakıcılığıyla ortadadır. Yani kendisi de yazdıklarında yaptığının ölmüş bir medeniyete bir anıt dikmek mi yoksa ondan yeni bir filiz çıkarmak mı olduğu konusunda tereddütler yaşar. Yazı ve şiirlerinde bu sorunun bir izlek olarak takip edildiğini görebiliyoruz. Nitekim yazdıklarında yenilgi, zafer, anıt, muştu gibi kelimeler çokça geçer. Kendisinin zaten bütün duygu ve düşünce mirasına ad olarak koyduğu diriliş de bir bakıma bu konuyla ilgilidir. bin dokuz yüz seksen üç yılında Ahmet Oktay'ın Sezai Karakoç'la ilgili yazdığı çok e, güzel bir yazı vardır. Orada şöyle bir şey söyler. Der ki, Mehmet Akif Türkiye'nin gelişim süreci içinde nasıl Tevfik Fikret'e karşı yitirdiyse aynı nedenler ve gerekçelerle Karakoç da kendisinden çok daha değersiz şairlere karşı yitiriyor. Çünkü der Ahmet Oktay, yazınsal iktidar onu dışlamıştır. Onun etrafında bir sessizlik oluşturmuştur. Halbuki kendisi ikinci yeninin öncülerinden birisi olmasına rağmen etrafında bir sessizlik halesi yaratmış ve onu reddetmiştir. Karakoç Ahmet Oktay'a göre Karakoç da yazınsal, kendisinin etrafında sessizlik oluşturan yazınsal iktidarı reddetmiş ve e, kendi tutarlılığını daha da sınır duruma getirerek kendi çevresine, dahası kendi dergisine ve yayınlarına çekilmiştir. Şimdi bu e, tabii Ahmet Oktay'ın dile getirdiği husus şu. Sadece Karakoç yenilmedi. Mehmet Akif de Fikret'e karşı yenildi. Çünkü Türkiye'nin ilerleme yönü çağdaşlaşma, modernleşme yönü idi ve bu devam ediyor. Dolayısıyla Mehmet Akif de, Necip Fazıl da, Sezai Karakoç da çağdaşlığa, modernleşmeye ve bunu varlık gayesi saymış resmi ideolojiye karşı yenilmişlerdir diyor. Buna belki Ali abinin ifade ettiği e, küresel gerçekliği de kat, kat, katabiliriz. Yani küresel gerçekliğe karşı yenilmiştir denebilir. Şimdi bu yenilme meselesi, bu yenilgi meselesi Sezai Karakoç'un hatıralarında e, ilginç biçimde karşıma çıktı. E, bir gün arkadaşlarıyla e, Gülhane Parkı'na gittiklerini anlatıyor Sezai Karakoç. Orada bir masaya oturuyorlar. Ee, yakınlarında, yan masalarından birinde Fethi Gemuhluoğlu ve bir grup orada oturmuşlar. Ee, fark edince yanlarına gidiyorlar. Ee, o masada böyle şeyh görünümlü bir zat oturuyor. Herkes ona hürmet ediyor. Sezai Karakoç'u takdim ediyor o zata ve e, hakkında ne düşünürsünüz efendim gibi bir soru soruyor o zata. Tabii etraf, ortam kalabalık, gürültülü olduğu için bir şey söylüyor o zat ama Sezai Karakoç tam da işitemiyor. İşittiğini zannettiği şey şu: mağlup görünür ama galiptir diyor. Ve müsaade isteyip ayrıldıklarında Fethi Gemuhluoğlu onları e, izleyerek e, e, yetişiyor. E, duydun mu diyor, senin hakkında ne dedi? E, Sezai Karakoç aslında duymuş bir şeyler ama ondan duymak istiyor. Sen ne duydun diyor. E, dedi ki mağlup görünür ama galiptir diye bu ifadeyi e, ona aktarıyor. Karakoç diyor ki genellikle imkanlarımın zayıflığı sebebiyle yaptıklarım gözle görülür, elle tutulur bir şekilde herkesçe kabul edilmez. Olaylara sathi bakan nice kişi savaşımımda genellikle bir seri başarısızlık ve yenilgi görmüş gibi olurlar. Görünüm hep aleyhimedir. Ama uzun vadeli düşünülünce edebiyat alanında, fikir ve ideal alanında çalışmalarımın boşa gitmediğini, bütün olumsuz şartlara rağmen yeni nesillerce yeterince olmasa da bir dereceye kadar benimsendiğini söyleyebilirim diyor.
Şimdi baştaki soruya döneceğim. Sezai Karakoç yenilmiş, yenilgisinin ortasında duran bir anıt mı? Yoksa yenik bir ağaçtan, örneğin bir çınardan uç veren ve bir baharın veya yeni bir çağın başlangıcını haber veren bir sürgün mü? Yani bu şiir bitmiş bir medeniyetin, bir değerler dünyasının mezar taşı mı, yoksa yeniden canlanması arzulanan bir medeniyetin diriliş müjdesi mi? Şimdi Karakoç'un kendisi bu ikilem içinde gider gelir. Bu ikilem içerisinde gider gelir. Ali abi Doğu masal şiirinden bahsetti. Hakikaten orada yedi oğul gitmişti, altı oğul gider batıya, baba acısından vefat eder, yedinci oğul gider ve batının en büyük kentlerinin birinde en kalabalık bir meydanın ortasında bir yer kazar ve oraya gömülür. Ben bütün oğullarını öldürdüğünüz bir babanın son oğluyum. Burada bir e, değişmeden burada kalmak bir anıta dönüşmek istiyorum der. Ve orada bir anıta dönüşür. Aynı e, temi bir hikayesinde de görüyoruz. Mesela İz başlıklı bir hikayesi var. Orada bir kasaba, yıkılmış bir kasaba. O kasabada bir tek ev kalmıştır. O kasabada yalnız başına o evde yaşayan bir adam o evi sürekli onarır. Sürekli onarır, yıkılmasına engel olmak ister. Ama kasaba terk edilmiş olduğu için ve metruk bir şehirde de yalnız başına bir adamın yaşama şansı olmadığı için evi ne kadar onarsa da onarım onun, yıkım onun onarımını geçer ve ev sonunda yıkılır. Bilinmeyen bir zaman sonra bir grup dağcı o bölgeye geldiklerinde böyle harabe halinde bir kent görürler. O kentte bir evin, bir ev görüntüsü içinde böyle anıtlaşmış bir tür hieroglife dönüşmüş bir şey görürler. Ev yıkılmıştır ama adeta sanki arkaik bir kitabe gibi durur. Şöyle söylüyor yazar. Ev bütün bütün çökmüş, böylesine bir hieroglif anıtı, yatay duran, devrilmiş gibi gözüken bir hieroglif anıtı görüntüsünü almıştı. Bu ev yıkıntısının ortasından da dışarı fırlamış iki el gözüküyordu. Koca kentte tek insan izine ve kalıntısına rastlamamış olan gezginler, esrarlı bir yazıyla bilinmeyen bir öyküyü anlatmak ister gibi duran bu ev yıkıntısının ve ondan kefeninden fırlamış gibi dışarı çıkmış, gönlün soracağı her soruyu itmeye niyetli bu iki el önünde bir an durakladıktan sonra dağdan aşağı inmeye başladılar. Yani Karakoç O yedinci oğul gibi e, Batı'nın ortasında en kalabalık kentin meydanında anıta dönüşmüş bir insan, bir şair mi? Veya bu yıkılmış kentin e, son savunucusu ama anıtlaşmış bir şair mi? Yoksa taze bir sürgün mü? E, şimdi tabii burada bu anıt insan e, imajı bir ölçüde biraz da Hazreti İsa'nın çilesini, pasyosunu bize hatırlatıyor. Yani kendi ölümüyle çarmıha gerilişiyle ölümsüzleşen ve anıtlaşan bir insan. Kendi ölümüyle sonraki kuşaklar için bir fedakarlık ve hatırlatma, bir uyarma ve uyandırma işlevi üstlenen bir anıt. Karakoç'un e, bu ikilemi, yani e, ölmüş bir medeniyetin anıtı mı yoksa dirilmekte olan bir çağın filizi mi ikilemi kendisinin de meşgul olduğu bir konu. Ama o arzusunu bir yeni sürgün olmaktan yana verir. Ne, ne der mesela? Şiirlerinde çokça şeyler var ama yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır, yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Çok meşhur şiiri. Yine bir yerde ben ağıt yazmayı sevmem, ölümden değil dirilişten yanayım, ölümden değil ölüm sonrasından yana, ağıt yazmaktan değil mevlüt yazmaktan yana deyişinde hep bu bir şeyin bitişinin değil bir çağın başlangıcının e, sürgünü, e, başlatıcısı olma arzusunu görürüz. Şimdi böyle retorik, salt retorik bir konuşma gibi gelebilir bu size ama şimdi işin teorik kısmı konusunda birkaç şey söylemek istiyorum. Yani gerçekte de bir edebiyat araştırmacısı olarak Sezai Karakoç'un şiirine baktığımda ben biten bir çağın son mezar taşını mı görüyorum? Yoksa yeni bir çağın başlatıcısını mı görüyorum? Şiirsel bakımdan konuşacağım. Ali abi biraz daha tarihsel ve toplumsal boyutundan bahsetti. Ama onunla ilgili de cevabı var. Ee, onu da paylaşmak isterim. Şimdi e, Karakoç'un şiirine e, başladığı dönemlerde bin dokuz yüz ellilerin başında e, Türk şiiri tesviye edilmiş bir zemin halinde. Yani e, işte Fikret'ten daha da geriye götürebilirsiniz. Başlayan gelen şiir e, garip şiiriyle bütün şairanilik, şiirsel unsurlar nelerse hepsini düzleştirmiş, bitirmiş bir tesviye noktasına gelmiş. İslamcı, muhafazakar artık ona ne derseniz şiir de Mehmet Akif'ten sonra Necip Fazıl gibi yüksek bir yüksek bir e, temsilcisini bulmuş ama o da bin dokuz yüz kırklara gelindiğinde artık ömrünü tamamlamış. Çünkü Biliyorsunuz, bildiğiniz hikaye, vezin gibi meseleler kapanmış. Dolayısıyla yeni bir başlangıç gerekiyor. İşte bu noktada Sezai Karakoç ikinci yeninin bir parçası olarak aslında işte seküler gerçekçi diyelim şiiri yenileyen ekibin içinde onların öncülerinden biri olarak bir misyon üstleniyor. Aynı zamanda Necip Fazıl'dan sonra tükenen İslamcı muhafazakar şiire de başka bir aşı vurarak onun da yenilenmesinin öncüsü oluyor. Bunu nasıl yapıyor? Şimdi Karakoç, özet geçeceğim. Zaman konusunda e, evet.
Bir altı dakikamız var, devam edelim.
Şimdi tamam. O zaman özetle ifade edeyim. Şimdi Sezai Karakoç diyor ki e, Batı sanatı öyle bir noktaya geldi ki Batı resmi, Batı müziği, Batı şiiri öyle bir noktaya geldi ki yüzyıllar boyunca meşgul olduğu gerçekçi mimetik sanatı reddetti. Bugün diyor Picasso, Kandinsky e, gibi e, sanatçılar soyut İslam sanatı ile ilgileniyorlar. Hat sanatı ile ilgileniyorlar. Şiir de aynı şekilde gerçekçi, mimetik olan şeyi reddetti. Batı modernist şiiriyle birlikte T S Eliot'un, Ezra Pound'un girişimleriyle e, mimetik olanı, gerçekçi olanı reddetti, yeni bir çığır başlattı. Fakat diyor bizim muhafazakar kitle e, ilkin Batı'yı komple reddetmeyi denedi. Zamanla ona belki bir alışkanlık kesbetmekten gelen bir duyguyla e, figüratif resmi benimser oldu. Gerçekçi şiiri, mesela Akif'i düşünelim, gerçekçi şiiri benimser oldu. Halbuki diyor asıl bizim çıkış noktamız Batı sanatının, Batı şiirinin bugün vardığı nokta bizim klasik sanatımızda, geleneksel e, şiirimizde var olan bir şeydi. Biz diyor burayı bugüne taşıyabilirsek, yani reddedilmiş bir mirası, medeniyeti veya ötelenmiş bir mirası bugün çağa taşıyabilirsek aslında e, gereken güncelleşmeyi, güncellemeyi yapmış oluruz. Şimdi şöyle söylüyor Sezai Karakoç. E, şekilsel olarak diyor, evet, bizim şiirimiz şekilsel olarak, yani antimimetik oluşuyla, soyut oluşuyla Batı modernist sanatına koşut düştü, paralel düştü. Ama içerik, bugün işte ikinci yenide bahsettiğimizde, modernist sanat dediğimizde sokaktaki insan şöyle düşünüyor. Modernist sanat dediğin şey işte cinselliktir, bohemliktir, ne bileyim işte e, gayri ahlakiliktir filan. İşte burada diyor içerik mevzusu problem. Biz diyor eğer içeriği de kendi kaynaklarımızla doldurabilirsek Kendi kaynaklarımızla doldurabilirsek işte ulaşmamız gereken seviyeye, ulaşmamız gereken yere ulaşmış oluruz. Ve Karakoç hakikaten bunu şiirleriyle yaptığında Mehmet Akif'le, Necip Fazıl'la yetişmiş muhafazakar kitle uzun süre onu algılamaktan aciz kalıyor. Bunu bin dokuz yüz altmış sekizde zannediyorum Hüseyin Peker yazıyor. Diyor ki bugün diyor Necip Fazıl'ın, Mehmet Akif'in okuru için Sezai Karakoç'un şiiri anlaşılmaktan uzak, pürüzlü bir şiirdir. Muhafazakar kitle çünkü onunla yetişmiş. İşte Sezai Karakoç tıpkı o muhafazakar kitlenin uzun yıllar toptan reddettiği Batı sanatını alışmaktan gelen bir duyguyla nasıl figüratif olana, gerçekçi olana bir ünsiyet kazanmışsa, aynı ünsiyeti modernist olana kazanması gerektiğini söylüyor. Sonuç olarak Karakoç'un en önemli hedeflerinden birisi inandığı ama artık çağın dışında kalmış bir uygarlığın, yani İslam medeniyetinin kendini tam anlamıyla çağda yansır bulması. O inandığı uygarlığın çağın dışına itildiğini, ona mensup olanların da adeta ölmüş gibi hayatiyetini kaybettiklerini görür. Kendi çabasını o medeniyetin yeniden dirilişi olarak niteler. Yazdıklarında kendisini o medeniyetin bir anıtı mı yoksa yepyeni bir sürgünü mü olduğu konusunda bir tereddüt görülse de sonunda galip olacağına dair bir inanç taşır. Yaşarken mağlup gibi görünen şairin bugün misyonunu hakkıyla gördüğü ve galip olduğu onu anlamak için tertip edilen onlarca programlardan ve yazılan yüzlerce yazılardan anlaşılmaktadır. Burada tabii şunu da söylemek zorundayım. Karakoç okurunun, Karakoç e, takipçilerinin anladığından Karakoç sorumlu değil. Bir parça Ali abinin söylediğinin de bir e, itirazımı dile getirmek için söylüyorum bunu. E, Karakoç'un şiiri e, İslam sanatından aldığı ruhu çağına taşımayı başarmış ve muhafazakar kitlenin sanat algısını güncellemiştir. Onu izleyen pek çok şair bu taze sürgünün gittikçe dal budak saldığının ve artık inkar edilemez bir şiir damarı haline geldiğinin göstergesidir. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.